Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Spor arkadaşlar, sizlerle birlikte 25, 26 rütbe, 25 dedim, 26 rütbe Shelly yapıyoruz arkadaşlar. Map'imiz fırtınalı çığır, tek hesaplaşma bir şekilde 7 dakika 40 saniyemiz var, o yüzden hızlıca maça başlayalım. Şöyle savaş gününü gösterecek olursak bayağı bir iyi oynuyoruz. Şurada bir gördüğünüz gibi arkadaşlar ben 700 kupayım, 800, 900. Hani gece 3'te veyahut da VPN değil, bakın saat gecenin 10'u, yani 11 olacak birazdan. Ne gece 3 ne VPN, yani öyle şey değil. Öyle yapıyorum. Tek hesaplaşma bir şekilde. Birazcık sıkıntı oluyor ama. Şurada bir primo var. Tamam. Tim. Şunu sal. Bir tanesini sal. Bir tanesini sal. Oşluk yapma. Uç. Ben senin beynine tüküreyim. Ne güzel de fake yiyorsun ya. Hani çok da sağlam fake atıyorum. Tim. Bari senle team olalım. Yüksüz kaldık anasını satayım. Bakalım yüksüz ama bu maçta neler olacak. Bir ulti kassam çünkü şu Edgar üstüme atlarsa ultim varken atlamaz ama. Abi sen gitsene ya. Tamam, Edgar orada salaklık yaptı. Boşa ultisini harcadı ama bir daha da olacağını düşünüyor yüksek ihtimal. Bu team olmak istemeyenlerden. Ultisi dolunca bu yüksek ihtimal bana atlar ama ultimin dolmasının yakın olduğunu bilmiyorsa atlar. Şu anda çok fazla teaming yok. Ultisini atacak mı? Atma be kanka. Üzülme emojisi yok lan. Alayım bari. Ha şuraya pus pus pus. Edgar nerede? Oha! Edgar mermilerin içinden sıyrılmış lan. Tamam. O Edgar bayağı bir tırstı şu anda. Korkuyor. Ve Edgar gidiyor mu? Edgar gitti. Ben oraya fazla yakınlaşmayayım. Tamam kanka, sen kolay gelsin sen map'i kesme konusunda. Bu el ilk ikiye girsek bana yeter. Yeter de artar hatta. Yüksüz bir maçta bile bu kadar iyi bir skor iyi yani benim için. Şunu şöyle bir aradan alalım. Sen de gel. Tamam, bunu zaten alamayacaktık. Hiç yük vermemesine rağmen artı 8'i aldık. Bu arada arkadaşlar ben Shelly'yi daha önce kasmaya çalıştıydım. Daha 5 dakikam var. 10 son 10 kupa. Şöyle göstereyim. 790 arkadaşlar. Ben arkadaşlar benim Shelly ikinci 25 kupa karakterim. Ve ben Shelly 799 kupadan düştüm yani arkadaşlar. Bu uygulamadan karakterlerinizi kupasını gösterebiliyorsunuz arkadaşlar. Shelly gördüğünüz gibi arkadaşlar burada 799'dan düştüğünü gösteriyor. Mr. P 939'dan, mesela Leon 775'ten arkadaşlar böyle. Sprout mesela 1095'ten düşmüş. Yani 2000 kupa olmasına kala. Mesela Nita 732'den 25 yapamamışım. Mesela Surge'ü 794 yapmışım, 26 olmamış. Cin 750. Elimi direkt burada tutacağım. Adam ne yapacağı belli olmaz. Çünkü o skin'i daha güzel.
Daha fazla gaza gelip kesmesin beni. Tamam. Şu yükü aldım. Edgar team. Kayıt.
Adımı yine.
Şimdi tam tersi oluyor ama.
Öyle mi?
He?
Öyle mi? Konuşalım mı?
Uuu Shelly. Gerizekalı enayi bot. Ultisini harcadı enayi bot gerizekalı. Sövmedim kaldı bir tek adama. Sen istenmeyen oyuncusun. O yüzden seni full ittiricini git buradan. Yallah. 3 kişi kalmış arkadaşlar bu arada ama win almam imkansız. 10 yüklü Edgar var, ben daha bir yüklüyüm. Lan int. En azından hesaplaşmaya kalayım be abi. Uf, Edgar helal olsun sana. Helal olsun Edgar. Edgar abi. Edgar be. Şunu kesmeliyim. Hemen kesmeliyim. Onu kestim. Niye ultimi harcadım? Edgar üstüme atlayacak. Edgar'dan kaçmaya çalıştım. Edgar'a bir mermi attım. Vallahi win be. Vallahi 26 rütbe be. 10 yüklü Edgar be. 26 rütbe Shelly be. Map'in gitmesine bir dakika vardı. Map'i yapamam diye var ya. Vallahi kestim be.
Vallahi kesti lan.
Ne oldu lan? 25 rütbe bile değil lan Edgar'ı.
Ne oldu oğlum? Heh.
Max lan. Utan lan. Oyunculuk lan.
Yes, come on baby, easy game.
Ha bu adamın da bir tane bile 20 rütbesi yok. 25 rütbe Shelly yapmış noob. Harbi lan, bu nasıl bir hesap?
Bir tane bile 20 yok mu?
20 yok, bir tek 25 rütbe Shelly'si var.
Bir tane bile 20 yok.
Arkadaşlar yeni bir 26 rütbe karakterimde Shelly oldu. Karakterlerimizi sayayım. 1 800 kupa Shelly çok yakışıklı oluyordur. Klana da yazalım.
Ne yazdın klanı? Arkadaşlar bu arada Usta'nın klanındayım.
Sen değil, ben ustanın klanındayım.
İşte seninki.
O arkadaşlar bu arada burada da Leon'u kasacağım. Zaten Shelly'yi de 800 yaptık ama Mr. P de düştüydü 28'den.